Büyük ya da küçük fark etmez. Ölçeği ne olursa olsun her şirket bilişim teknolojilerinden faydalanır. Finanstan sağlığa, eğitimden turizme bütün sektörlerde bilişim teknolojileri firmalara katkı sağlar. Bilişim teknolojilerinin hızlı ilerleyişi ve teknolojik dönüşüm işletmeler için farklı ihtiyaçlar doğurmuştur. Türk Telekom, bilişim ihtiyaçlarındaki bu büyük boyutlu dönüşüm için yeni bir çözüm sunuyor. Bulut teknolojisi. Bulut, Türk Telekom'un sahip olduğu birikimi ve teknolojik altyapıyı kullanarak bulut bilişim teknolojisi ile kurumsal müşterilere sunduğu iş çözümlerinin bütünüdür. Her işletme, sunucularının çökme problemleri yaşamaması için kullanılan güvenlik yazılımlarına ve afet, hırsızlık gibi risklere karşı aldığı güvenlik önlemlerine yüksek bütçeler ayırır. Bulut, artan güvenlik ihtiyaçlarını sağlamak için gereken altyapıyı Türk Telekom Veri Merkezi'ndeki yüksek güvenlik standartlarına sahip teknolojiyle sağlar. Bulut'la çalışanlar iş yeri bilgisayarlarına bağlı olmaktan kurtulurlar ve bulut uygulamalarına istedikleri her yerden ve her cihazla bağlanabilme imkanına kavuşurlar. Türk Telekom, bulut bilişim hizmetlerini fiber internet altyapısı ve Türkiye'nin ilk Tier üç sertifikasına sahip veri merkezi ile birleştirerek her ölçekte şirketin bilişim ihtiyacına modern, yenilikçi ve düşük maliyetlerde cevaplar verir. Bulut güvencesi ve teknolojisi ile her şirket geleceğe daha emin adımlarla ilerler ve yeni yatırımlar yaparak daha çok kazanır.